bir G B para katlama bölüm ikiden herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. İlk bölümde gayet güzel işler yapmıştık. Paramızı nereden baksanız bir aşağı yukarı hesaplama yaparaktan altmış M yetmiş M civarında katlamıştık en son. Şöyle bir inventory'yi açalım. İki parça Rogue Imperial kafalık ve bot satılmamış. Şöyle Auction House'a gelelim. Burada diğer üç parçanın satıldığını görebiliyoruz. Hatred Blade, Vixen ve Imperial Bot satıldı. Bunlar çekildi direkt olarak pazardan. Bunların paralarını üstümüze alalım şöyle. Üzerimizde doksan dört M gibi bir para yaptı. Bunları tekrardan pazara koymaktansa artı yediye bir denemek istiyorum. Geçerse şayet artı yediye, zaten bizdeki iki parça artı altı. Herhangi birini kullanırız, diğerini çıkartırız, diğerini de basarız diye tahmin ediyorum. İlk açılışı bu iki parçayı basaraktan yapacağım. Ben şimdi bir tane daha Epic Upgrade Scroll çekeyim. altı yüz doksan beş K'dan varmış. Tamam, bir tane versin. Bunları nerede basacağım? Dorian dörde geçeyim. dörtte basayım. Anvil'in başında görüşelim. Pardon, Demirci'nin başında görüşelim. <laughs> Az önce kayıttayım. Üzerimizde Epic Armor değil, Weapon Shard varmış. O yüzden basmaya çalışıyoruz da bir şeyler anlatıyorum da anlatıyorum. Şimdi bunları göndermeye başlayalım. Şöyle şurada bir ön izleme görelim. Eğer geçerse üstümüze takarız. Geçmezse de sağlık olsun diyelim. Zaten bu ikisi de satılsaydı minimum bize getirisi altmış M olacaktı. yüz elli üç M'e çıkmış olacaktık. Biz gene paramızı korumuş oluyoruz. Umarım geçer diyelim. Haydi bismillah diyelim. Rogue Imperial botu artı yediye ben gözlerimi kapattım. Haydi babanın kemiği demirci dedik, gönderdik. Ben gözlerimi kapattım. Umarım tekten ilkten almışızdır. Şöyle bakalım, almışız abi. Mükemmel. Çok çok iyi. Hemen şöyle duralım. Şimdi aslında kaç para ediyormuş? Şöyle pazarda seksen iki M var. Bu kalktıktan sonra yüz dokuz M var. Burada da seksen beş M var. Selamünaleyküm kardom, hayırlı olsun demiş. Akkone satılık mı diye sormuş. Şu anda satılık değil kankam. Teşekkür ediyorum. Biz şimdi buna Dex'ini basacağız. Kendi üstümüzdekini çıkartalım. Bunu takalım. Evet, buna Dex'ini bastık. Kendi üstümüze giydik. Artık bu serinin dışına çıkmış oluyoruz ama en azından kendi üstümüze başımıza bir şey katmış olduk. seksen M artıdaydık. Şimdi üstümüzdekini çıkarttık. Üstümüzdekini deneyelim. Eğer bu geçerse bunu satarız. Arkadaş zaten alıcıymış. P M atarsın item lazım da inşallah geçer demiş. Umarım bunu da basarız. Hemen hızlıdan satmış oluruz. Haydi demirci. Tekrardan gözlerimi kapattım. Hissettim. Böyle büyük hissettim.
Bismillah. Haydi babanın kemiği. Demirci dedim, gönderdim. Bu da geldi mi be? Bu gelmiştir umarım. Ona da buradan bakıyorum. Evet, bu gelmedi. Tamam. Kafalıktayız. Bu kafalık geçerse <laughs> bunu da üstümüze takacağız. Haydi babanın kemiği. Bismillah dedik. Gönderdik bunu da. Şöyle bir geri çekildik. Bakalım P M gelecek mi? Herhangi bir P M gelmediğine göre şuradan bakıyoruz. Aa, bu da geçmiş. <laughs> Abi mükemmel. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. İkisi de artı yedi oldu. Hayırlı olsun geçti demiş. Çok çok iyi. Buna deksini basalım. Bunu da bakayım yanlış olmasın. Aynen. Süpersin. İki parçamızı bu şekilde tamamlamış olduk bile. Bir göğüslük bir donluğumuz kalmış oluyor. Aslında biz kârdayız. Ciddi anlamda kârdayız. Bu kafalığı da deneyelim. Hemen malzemelerini alalım. Bu sefer gözlerimi kapatmayacağım ve Anvil de kapat. Pardon, Anvil diyorum ben buna sürekli. Hala Knight alışkanlığı var üstümüzde. Demirci, demirci. Haydi oğlum demirci. Bismillah. bir, iki, üç. Haydi babanın kemiği. Gel ulan. Ah be. <laughs> Ah be diyoruz ama iki parçayı tekten artı yediye gönderdik ya. Artı yedi aldık bir de. Şunun ne kadarı varmış? on sekiz dakika. Süper abi. Süper. Aslında biz baktığınızda seksen seksen yüz altmış M kârdaydık. yüz altmış M. doksan bir M de üstümüzde vardı. Hatta biz bunları kendimize satmış olalım. Gerçekten bu seri için paramız var. Şöyle seksen M bankadan çekelim. Yapacak bir şey yok. yüz yetmiş bir M'e paramızı tamamlamış olduk diyelim. Şimdi pazara bir bakınalım. Bu sefer Imperial parçası sadece basarsam taset basarım. O da bir parçamız eksik diye. Zaten bu katlama serisini yapmamızın amacı da buydu. Hani parayı katlayalım, üzerimize başımıza item alalımdı. Onu yapmaya çalışmıştık. Zaten bu şekilde oldu. Ben şimdi en hızlı Hatred ve Vixen gidiyor. Birkaç tane Hatred ve Vixen toplayayım. Evet, şöyle dört tane Hatred topladık. dört tane de Vixen. on M, on bir M civarı Hatred'ları çektik. sekiz M'den de Vixen'leri çektik. Artı altıları güzel para ediyor. kırk tane de Epic Upgrade School çektik. yirmi sekiz M gitti oraya. Tabii kırk tane Epic Upgrade School'da yirmi sekiz M gitti. En çok parayı buraya verdik. Hızlıdan bir dörde sallayalım bakalım.
Evet, çok şükür dörde hiç kayıp vermedik. Hepsini artı dört yaptık. Şimdi Hatred'dan başlayalım artı beşe. İlk Hatred'ımız artı beş olur mu? Haydi bismillah diyelim. Olmadı. Güzel. Bu kadar yüksek oranda artı dörde geçmesinden sonra artı beş hemen gelmezdi zaten. İlk Vixen artı beş. İkinci Vixen'i gönderdik. Yanacak diye hissediyorum. Geldi. Çok güzel. Hatred'lar biraz daha değerli aslında. Onların geçmesini isterken onlar yanıyor. Gönderdik bunu da. Ama bu kadar Hatred yanmasın be. Ha? Bir tane Hatred verdi. Şükür. Şükür. Vixen'i gönderdik artı beşe. Vixen'ler geliyor. Sonuncu Vixen'i gönderdik. Evet. üç tane Hatred'ı kaybettik. Maalesef ki. Kötü oldu. altıya gideceğiz. Artı beş kurtarmaz bizi. Paramızı çıkartacağını sanmıyorum. Vixen'den başlayalım artı altıya. Haydi bismillah. Haydi babanın kemiği. Demirci gönderdik artı altıya ilk Vixen'imiz. Artı sıfır. <laughs> Bu da yanarsa Hatred'ı gönderebilirim. İkinci artı altı Vixen'imiz. Güzel. İlk artı altımızı aldık. Arkasından geçer. Hatred geçer. kırk beş M pazarda gördüm. Gelir misin? Bu çok kötü oldu ya. Bu çok çok kötü oldu. Gönderdik. Bari artı yediye gönderebileceğimiz düzeyde verdi. Bunu da versin. Hadi otuz beş M desen. Bakacağız şimdi gerçi de. Gönderdik. Çekildik geriye. Hızlıdan baktık. Tamam, bunu da vermiş. Şimdi Vixen artı altı. Kaç para? yirmi dokuz M. Bu oran çok kötü. yirmi dokuz çarpı üç seksen yedi M para yapar. Artı altmış altı yüz elli üç M. Yani yüz yetmiş civarında bir paramız vardı. Başladığımız noktadan gerideyiz. Vixen yediler ne kadarmış? seksen sekiz M. Bir tane geçse üç tanenin parası yapıyor. Denemekte fayda var. Tam da üç tane Epic Upgrade Scroll'umuz kaldı. Ay ay, evet. İlkten, tekten şu ortadaki en başlara koydum. Geliyor musun? İlk ve tek. Haydi babanın kemiği. Bismillah. Gönderdik. Gelir misin tekten? Gelmedi. Burada patlarsak sıkıntı olur ya. En azından bir tanesini almamız lazım ki kâra geçebilelim. Satarız. İkisini de satarız. İkinciden gelsin. Satarız. Bak hissediyorum. Ve gönderiyorum.
Gelmedi. Sonuncuya kaldık, sıkıntı. İlk bu çarı dizerken de üç taneden mi? Tabi gene üç taneden sonuncuyu artı yedi yapmıştık. Gene aynı senaryoyu yaşar mıyız? Vurduğu an ben de vurdum. P M bekliyorum. Herhangi bir P M gelmedi. Az önce de gelmemişti. Bakalım şuraya. Yok abi. Hı hı. Maalesef. Maalesef. Patladık. altmış altı M paramız kaldı. Ne yapalım ne yapalım. Hatred'lardan devam ya. Evet, iki bize uğursuz geldi. İki parçayı dörtte basmıştık. Dorion dörtte. Şöyle dört tane aldık. Hızlıdan bir artı dört yapalım bunları. Son şansımız zaten bunlar. on M paramız kaldı. Evet, bir tanesini artı dörtte yaktık maalesef ki. Yani buradan harikalar yaratmamız lazım. Üçünü de artı altı almamız lazım ki artıya çıkabilelim. Haydi bismillah diyelim. Artı beşe ilk hatred'ımızı gönderelim. Zaten bir öncekinde üç tane yaktık abi artı beşe. İyi. İlki artı beş geldi. İkincimiz artı beş gelir mi? Buradan harikalar yaratmamız lazım. Haydi oğlum benim. Sen de gel. Gelmedi. İki tane kaldı. İkisini de artı altı alırsak gene kırk beş kırk beş doksan M para yapıyor. Olmayacak bir şey değil. Olmayacak bir şey değil abi. Haydi oğlum. İlkini gönderdim. Çekildim geriye. Hemen demirciye açıp bakacağım. İlkten böyle bir artı altı versin. Süper olur. Haydi oğlum. Vermiş ol. Süpersin. İlk görev tamam. Sıra ikincide. İlk slot abi. Bu da gelirse biraz biraz toparlamış oluyoruz. Üçüncü bölüme devam ederiz. Yoksa bunu artı yediye göndereceğim. Sen de gel. Sen de gel be oğlum. Oh, heyecan yaptım. <clears throat> Hemen Hatred artı altıların fiyatlarına bakalım. Hatred Blade artı altı. Bak kırk beş M pazarda var. Action House'a baktık. Orada da kırk yedi M var. doksan M ya. doksan M. Sen de gelmiş ol. Süpersin. Süpersin. Riski atıp artı yediye göndermeye gerek var mı? Bence yok abi. Artı altı yanmıyormuş. Evet. Bence gerek yok abi. kırk beş kırk beş doksan M, sekiz M de üstümüzde var. doksan sekiz M. Evet, başladığımız noktanın çok çok altında. Ama hem en azından seriyi devam ettireceğiz. Hem de Bir sonraki bölümde katlama şansımız biraz daha çıkmış olacak. Ayrıyetten iki parça bastık. Zaten artı yediye. İkinci bölümde bitirmeyeyim ya ben seriyi. Koyalım pazara tertemiz kırk beş kırk beş doksan gelsin, seksen beş M gelsin. sekiz M de üstümüzde var. Gene doksan doksan beş M civarına çıkmış oluyoruz. Bir sonraki bölüme bu şekilde devam ederiz. Ben şimdi bir C F etkinliğine gireyim. Bu bölümün de bu şekilde sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Videoyu beğen-, beğendiyseniz biz like'ınızı alırım. Kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi de yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.